Arkadaşlar merhaba, ben Swift. Arkadaşlar bir önceki yıl yapmıştım ve bugün de tekrar yapmaya karar verdim. Arkadaşlar UC çekilişi. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm bu seferki UC çekilişimizde. Bildiğiniz gibi Royal Pass 300 UC oldu ama ben bu sezon açmadım çünkü çok beğenmedim. İşte danslar olsun, kıyafetleri falan olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Royal Pass 300 UC oldu. Elite Pass'i de, pardon, Elite Pass Plus'ı da 900 UC'ye düştü. Arkadaşlar ben diyorum ki bir kişiye 300 UC atayım. 300 ne lan? 300 UC atayım. 3 kişiye de şu şekilde 180 UC atayım diyorum. Tabi burada görünmez ama şundan 60 UC'likten 3 tane yapabilirim böyle bir şey. Tabi daha çok yapmamı istiyorsanız tabii ki bu sizin desteğinize bağlı, verdiğiniz desteğe bağlı. Ben hemen isterseniz kısaca şartlarımı göstereyim. Göstereyim derken söyleyeyim. İlk ve olmazsa olmaz şartımız, beni YouTube'dan takip edeceğiz ve bu videoya kalp atacağız. Ya da beğeni, her neyse. Ondan sonra arkadaşlar videonun altına bir tane yorum. Herhangi bir yorum. Bunu işte arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz falan filan, o size kalmış artık. Ve beni Instagram ve TikTok'tan takip edeceksiniz. Ben onları yorum ve açıklamaya koyarım. Direkt oradan ismimi yazıp bulabilirsiniz zaten. Arkadaşlar dediğim gibi bu çekilişi kazanan siz olabilirsiniz. Bir önce yaptım zaten, kanıtını da attım. Yok işte dolandırıcı şöyle böyle falan, gerek yok abi. Hepsini yazdım. Dediğim gibi zaten her şeyi de attım abi. Bir önceki UC çekilişi videosunu da görebilirsiniz. Hatta bir aksilik oldu, onu tekrardan düzelttim. Bu şekilde eğer kazanmak istiyorsanız bence hemen katılın, düşünmeyin. Yok işte dolandırır mı falan. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Hem eğer kazanırsanız dediğim gibi 300 UC'yi de kazanabilirsiniz, 180 UC'yi de kazanabilirsiniz. Bunları ben zaten çekiliş videosunu YouTube'a tekrardan atacağım. Bir şey kaybetmiyorsunuz siz burada. Dediğim gibi daha çok çekiliş istiyorsanız da bu tabii sizin desteğinize bağlı. Video ne kadar çok destek gelirse ben o kadar çok UC çekilişi yapabilirim.
Dediğim gibi bu kadar. Eğer kazanmak istiyorsanız şartlarımızı belli. Yerine getirebilirsiniz. Yerine getirirseniz kazanma şansınız daha yüksek olur. Ben bunları sizin için yapıyorum. Bir önceki video kanıtlı hatta. Yani inanmayanlar bakabilir. Hadi bakalım, bol şans diyorum şimdiden. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.